Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor yıllar sonra kenti ve taraftarlarının umutlarını boşa çıkarmayarak son iki sezonda iki ayrı ligi geçerek üst liglere çıkışını devam ettirirken takımın gelecek yıl mücadele edeceği ikinci ligde ciddi anlamda bir yapılanma ihtiyacı ortaya çıkarken taraftarlar bu konuda bir an önce harekete geçilmesini istiyor. Adıyaman halkı spor ile iç içe yaşamayı seven ve her anlamda kentin takımlarını destekleyen bir yapıya sahip. Bu süreçte son yıllarda inişli çıkışlı bir grafik çiziyor olmasına rağmen kulüp başkanlığına Sait Aybak'ın seçilmesiyle maddi ve manevi anlamda kulübe ayrıca bununla birlikte başarısına yansımış durumda. Sait Aybak yaklaşık sekiz ay önce kulüp başkanlığından istifa ederek kulüp başkanlığına as başkanlık görevini yürüten Cevher Dila Erdem getirildi. Ancak tüm dünyada olduğu gibi Adıyaman'da da etkisini gösteren pandemi nedeniyle Türkiye genelinde siyasi parti kongreleri dışında bütün kongreler ertelendi. Bundan ötürü başkanlığı düşmeyen Sait Aybak, Türkiye Futbol Federasyonu resmi sitesinde hali hazırda kulüp başkanı görevini sürdürüyor. Buna rağmen kulüp başkanı olarak bilinen Cevher Dila Erdem kulüp başkanı olarak lanse ediliyor.
Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor Kulübümüzü e, gerektiği yere, e, hak ettiği yere
Taraftarlar ilk olarak kulüp başkanı olarak Sait Aybak'ın resmiyette olduğu gibi medya önünde de kulüp başkanı olmasını istediklerini ifade ederken kulübün bu şekilde daha hızlı ve emin adımlarıyla ilerleyeceğinin altını çizdi. Taraftarlar ayrıca kulübü şu ana kadar yöneten ve Türkiye'de bir ilki gerçekleştiren Cevher Dila Erdem'e kulübe yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ettiklerini vurguladılar. Adıyaman halkı ve taraftarlar takımı iki yılda iki farklı ligi üst üste çıkardığı için Başkan Aybak'a teşekkür ederken ayrıca ikinci ligde yapacağı çalışmalar için ise şimdiden teşekkür ettiğini dile getiriyor.
kesimlerden e, böylesine bizi e,
Taraftarlar kurulduğu yıldan bu yana istikrarlı yönetim ve kadro ile sportif başarısının önemine değinerek Sait Aybak'ın kulübe desteğinin devam etmesini istediklerini fakat kendisinin de başında olacağı bir Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor'un daha net ve hızlı yol alacağı söylenirken birinci lige çıkışın ise yine Sait Aybak'ın başında olacağı bir yönetim ile gerçekleşeceğini aktarıyor.
içerisinde olacağız. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Taraftarlar kulübün yıl içinde altı farklı antrenör ile çalışmanın kulüp adına bir talihsizlik olduğunu, bunun düzeltilmesinin de yönetimsel düzenleme ile son bulacağına inandıklarını ve takımın üst lige çıkması ve çıkış sürecinde sağlam saç ayakları ile hareket etmesinin asansör takım yerine başarı gediklisi bir kulüp olmasını sağlayacağını kaydediyor.
Taraftarlar Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor'un üst liglere tırmanışı sürdükçe yönetim anlamında da kurumsallaşmasının meyvesini ilerleyen yıllarda alacağını, başarılar ile gün yüzüne çıkacağını, Sait Aybak'ı başkan olarak devam etmesiyle bu sürecin tekrar canlanacağını da sözlerine ekliyor.